Biyoloji öğretmeni Enes, öğrencilerinden üç farklı karakter bakımından hücrelerin genotiplerini gösteren posterler hazırlamasını istiyor. Öğrencilerin hazırlayarak sınıfa getirdikleri posterlerle ilgili Enes öğretmen crossing over gerçekleşmediğinde en az ve en fazla gamet çeşidini kimlerin hazırladığı posterlerdeki hücreler oluşturabilir sorusunun doğru cevabı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi Mustafa'nın oluşturduğu postere bakıyoruz. Şimdi birinci özellik homozigot, ikinci özellik homozigot, üçüncü özellik homozigot. Yani iki üzeri sıfırdan eşittir. Tek çeşit ne oluşturur? Gamet oluşturur. Şimdi ikiye baktığımız zaman ikide ise bakıyoruz e, genlerin hepsi bağlı. Genlerin hepsi bağlı olduğu için bunu toplam bir heterozigot gibi düşünürsek iki üzeri birden bu iki çeşit ne oluşturacak? Gamet oluşturacak. Esma'ya baktığımız zaman Esma büyük D küçük D heterozigot büyük A küçük A, yani bu da iki üzeri ikiden dört çeşit gamet oluşturur. Ahmet'e baktığımız zaman bir heterozigot, iki heterozigot, üç özelliğin üçü de heterozigot ve genler bağlı değil. O zaman iki üzeri üçten, iki üzeri üçten sekiz çeşit gamet oluşturur. En fazla gameti Ahmet oluşturacak. En az ise Mustafa oluşturacak. Cevap A seçeneği olur. Labrador ırkı köpeklerde siyah kürk rengi büyük A, kahverengi kürk rengi küçük A'ya baskındır. Ancak kürk renginin oluşmasında etkili olan bir gen büyük E daha vardır. Büyük E geni homozigot ya da heterozigot durumda kıllarda pigment depolayabilmekte, siyah veya kahverengi kül rengine sahip oluşabilmektedir. Küçük E küçük E genotipine sahip bireylerde ise kıllar pigment depolayamaz ve sarı kürk rengine sahip bireyler meydana gelir. Buna göre aşağıdaki gibi kürk renginin oluşmasında etkili her iki karakter bakımından da heterozigot genotipli siyah bireyler çiftleştiriliyor. Yani şu şekilde büyük A küçük A, büyük E küçük E birey ile büyük A küçük A, büyük E küçük E genotipli bireyler çiftleştiriliyor. Şimdi bu çaprazlamada büyük A büyük A, büyük A küçük A, büyük A küçük A, küçük A küçük A şeklinde bireyler oluşacak. Yani şimdi e, bir bölü dört oranında, iki bölü dört oranında, bir bölü dört oranında. Büyük E küçük E ile büyük E küçük E çaprazlandığı zaman büyük E büyük E, büyük E küçük E, büyük E küçük E, küçük E küçük E. Evet, şimdi burada rengin oluşmasını sağlamak, evet rengin oluşmasını sağlama durumu hangisinde? Evet, büyük E, büyük E, büyük E, küçük E durumunda renk sağlanır. Ancak küçük E, küçük E olduğu zaman ne olacak? Sarı renkli olacak. Evet, sarı renkli olacak. Buna göre sarı renkli bireyler kesinlikle küçük a, küçük a, küçük e, küçük e genotipine sahip olur demiş. Şimdi küçük e, küçük e olduğu kesin ancak diğerleri büyük A, büyük A da olabilir, büyük A, küçük A da olabilir, fark etmez. Yani ondan dolayı bir yanlıştır diyoruz. Kesinlikle küçük a, küçük a olmasına gerek yok. Küçük e, küçük e varsa hepsi sarı olur. Evet, birin olduğu seçenekleri ne yaparız? Atarız. iki. Kahverengi kürke sahip bireylerin oluşma ihtimali üç bölü on altıdır demiş. Kahverengi kürke sahip bireylerin oluşma ihtimali üç bölü on altı. Yani burada evet bir bölü dört çarpı üç bölü dört, bu da ne yapar? üç bölü on altı eder. Evet, büyük E'lerin olma ihtimali homozigot ya da heterozigot üç bölü dört. O zaman üç bölü on altı eder. ikinin olmadığı seçenekleri de ne yaparız? Atarız. üç. Çiftleşme sonucu oluşan siyah renkli bireyler büyük A, küçük A, büyük E, küçük E genotipli olabilirler. He, şimdi burada siyah renkli bireyler büyük A, büyük A da olabilir, büyük A, küçük A da olabilir. Diğer taraftaki ise büyük E, büyük E ya da büyük E, küçük E şeklinde olacak. O zaman bu doğrudur diyoruz. üçün olmadığı seçenek varsa onu da atarız. Ve geriye sadece C seçeneği kalır. Sorumuzun doğru cevabı C olacak. Y kromozomu X kromozomu ile homolog olmayan bölgesinde balık pulluluğu özelliği taşımaktadır. Aşağıdaki soy ağacından balık pullu olan bireyler taralı olarak gösterilmiştir.
Buna göre numaralandıran bireylerin hangisi mutasyon sonucu oluşmuştur? Şimdi beş nolu bireyin babasından gelmesi gereken balık pulluluğu babasından gelmemiştir. Babası sağlam. Yani bire babasından gelmiştir. ikiye babasından gelmiştir. Yani üçte zaten yok. Yani beş nolu birey evet burada mutasyon sonucu oluşmuştur. Cevap E seçeneği olur. Aşağıda mayoz bölünme geçirmekte olan bir hücrenin profaz bir evresindeki ve mayoz sonucu oluşan hücrelerin genotipleri verilmiştir. Buna göre numaralandırılan hücrelerden hangilerinin oluşumu profaz birde crossing over'ın gerçekleştiğini kanıtlar? Evet, bu şeye baktığımız zaman büyük K küçük K bunu kanıtlar mı? Kanıtlamaz. Büyük A küçük K bunu kanıtlar mı? Büyük A küçük A bunu kanıtlar mı? Evet, kesinlikle kanıtlar. Çünkü büyük A küçük A'nın beraber olduğu burada herhangi bir durum yok. O zaman burada crossing over var demektir. Küçük A büyük K. Küçük A büyük K yukarıda var mı? Yok. O zaman bu da crossing over ile oluşmuştur. Küçük A küçük K var. Küçük A küçük K var mı? Evet var. O zaman bu normal olarak oluşan. bir ve dört normal olarak oluşan, iki ve üç ise crossing over ile oluşan. Cevap D seçeneği olacak. Biyoloji öğretmeni Meltem, soy ağaçları ile ilgili sınıfta etkinlik yapmak için aşağıdaki gibi tahtaya çeşitli soy ağaçları çiziyor. Bu etkinlikte Meltem öğretmen öğrencilerine K, soy ağaçlarından hangileri otozomal çekinik bir özelliğin kalıtımına ait olabilir sorusunu ve L ise soy ağaçlarından hangileri X'e bağlı çekinik bir özelliğin kalıtımına ait olabilir sorularını yönelterek soy ağaçlarında taralı bireylerin ilgili özelliği fenotipinde gösterdiğini belirtiyor. Buna göre aşağıdaki öğrencilerden hangisi her iki soruyu da doğru cevaplamıştır? Evet, şimdi birinci soru, soy ağaçlarından hangileri otozomal çekinik bir özelliğin kalıtımına ait olabilir? Evet, şimdi bire baktığımız zaman bir kesinlikle bu şekilde olabilir. Yani X'e bağlı resesif bir özellik olamaz çünkü kız çocuğunun babası sağlam görünüyor. Evet, birdeki durum bu.
ikiye baktığımız zaman ikide evet erkek çocuğu hasta, anne taşıyıcı olabilir. Anne taşıyıcı olabilir. Yine erkek çocuğu burada hasta, anne taşıyıcı olabilir. Bu X'e bağlı çekinik bir özelliği e, yani kalıtımıyla ilgili olabilir. Aynı şekilde aynı şekilde otozomal resesif bir özelliğin kalıtımı ile de ilgili olabilir. üçe baktığımız zaman üç anne hasta, erkek çocuk hasta değil. O zaman bu kesinlikle evet kesinlikle X'e bağlı çekinik bir özelliğin kalıtımına ait olamaz. Evet, bu olamaz. Peki otozomal olabilir mi? Otozomal olabilir mi? üçe baktığımız zaman yani anne hasta, baba hasta, çocuklar hasta değil. Bu da olamaz. Yani üç hangi seçenekte varsa o seçenek kesinlikle yanlıştır. Bunu baştan atarız. Evet. Buna göre de ortada sadece A seçeneği kaldı. Çünkü üç hiçbirine uymamaktadır. Ne X'e bağlı kalıtım ne de otozomal resesif çekinik bir özelliğin kalıtımı. Cevap A seçeneği olacak.